Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle Lego yar yarışacağız. Önce kim
Yapacağız.
yapacağız?
Yarışacağız değil.
Önce kim?
Ya baba baştan alalım.
Önce bit bitin. Önce kim bitirecek? Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Lego yapacağız.
Kardeşimle beraber
Kim kazanacak bilmiyoruz. Siz de merak ediyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin.
ama
Ve hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Lego yapacağız. Önce kim bitirecek bitirecek merak ediyoruz. Siz de merak ediyorsanız izle, bizi izlemeye devam edin. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Lego yarışması yapacağız. Önce kim kazanacağını, kazanacağını bilmiyoruz ama bizi takip bizi izlemeyi. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Lego yarışması yapacağız. Önce kim kazan kazanacağını bilmiyoruz ama bizi takip etmeyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.